Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size icatların nasıl yapıldığını göstereceğim. Birincisi trambolin ki sormuşlar. İkincisi e, cobblestone, otomatik cobblestone çıkartan makine, cobblestonematik. Ee, direkt tramboline başlayalım en iyisi. Cobblestone kullanmayacağım çünkü biraz ironi olur. Block of Iron bir adet. Redstone, Redstone Repeater, ee, button, dekorasyon için glass and e, T N T unutmadan, bir de su. Bunlarla gayet kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Zemini şu şekilde yapmanıza gerek yok ama ben yine de yapayım dedim. Ee, toplam on mu oluyor? on bir galiba. dört. Evet, on bir. on bir kareden oluşan bir yere şöyle iki kat çıkıp etrafı kapatıyoruz. Fuck it, yanlış oldu. <laughs> Buralar açık kalacak. Çünkü buraya T N T gelecek. Ups. Neyse. Şöyle yapacağız. Merhaba domuz. Ve böyle. Genel şekil bu. Altına, sadece alt katına su böyle. Her kareye diyelim. Burada dümdüz olana kadar yapın. Dümdüz olmadı. Neden olmadı? Her tarafa yapın. Bu düz olmadı ama siz her tarafa yapın. Şimdi burayı kare olarak yapın böyle. Yani kare olarak bütünleyin. Şu şekilde. Karenin en ucuna, en ucu yerlerine full tamamen redstone. Ee, buralarda redstone repeater her zaman karşınıza bakacak şekilde. Şöyle. Şöyle. Müziği bir kapatayım ben.
Bu şekilde. Son daha sonra şöyle buraya bir button'la bunun, bunu getirebilirsiniz. Şurada bir redstone, tamamdır. İyice tamamen bu. Hani o kadar ee, zor bir şey değil. O kadar aşırı eğlenceli bir şey de değil, açık konuşayım. Ee, deneyelim. Bir de işte üstüne böyle dekorasyon amacıyla bir şeyler yapabilirsiniz ama onu yapmayacağım ben şimdi. Evet, gördüğünüz gibi oh, suya düşemedim. Survival'da olsa gebermiştim. Gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor. Hemen vakit kaybetmeden bu burada dursun. Otomatik cobblestone makinesini yapalım. Onun için gereken şeyleri şöyle bir resetleyip şurayı anlatayım. Tekrar block of iron ya da bunun yerine ne kullanmak istiyorsanız. Redstone, redstone repeater, piston ama sticky değil, normal. Ee, button, lav kovası, su kovası. Başka ne gerekiyor? Bu kadar, başka da bir şey gerekiyor. Bir de görebilmek için, hani daha iyi bir görünüm sağlayabilmek için glass. Şimdi e, önce bir, iki, üç, dört, beş. Arasında beş kare mesafe olan iki tane koyuyoruz bu şekilde. Buradan cobblestone'lar gelecek. beşten daha fazla oluyor mu bilmiyorum ama ben denemedim. Denemek de istemem. beş yeterli. Gayet seri çıkıyor zaten. Şu şekilde üstünü kapatıyoruz. Cobblestone'lar tek tek buradan gelsin diye. Buraya üstüne iki e, blok genişliğinde block of, block of iron dizdikten sonra burayı glass'le kapatı, kapatmaya başlıyoruz. E, burası lav bölmesi olacak. Lav bölmesi iki katlı oluyor. Yani e, lav iki kat olacak. Burayı üç kat yapıp üçüncü katını çatı olarak kapatabilirsiniz. Şöyle. Veya direkt ups. Ups ups. Veya direkt şöyle kapatalım. Hiç uğraşmadan. Kafa karıştırmadan. Üstünü şöyle kapatın. Burası lav bölümü olacak ama lavları şimdi dizmeyeceğiz. Bir blok boşluk bırakıp, yani şuradan bu şekilde şey açıyoruz. Ee, tekrar hani en başta yaptığımız gibi arasında beş blok olan block of iron'lar diziyoruz. Buraları piston. Bu tarafa doğru bakacak şekilde hepsini dizin. Bundan sonra Üstünü bu şekilde kapattıktan sonra burada su bölmesi olacak. Burayı da iki sıra yapalım. Şu şekilde. Su tek kat olacak. Orasına dikkat edin. Ve şu aslında bunun da üstünü normal kapatsak gayet iyi olur bence. Daha sonra bunları açıp içine e, suyla lavı koyacağız ama şimdi değil. Bu şekilde olacak. Şurayı kapatıp buraya diğer pistonları dizeceğiz. Şuradan başlayıp. Evet. Kaba saba şu anda e, makinenin yarısını yapmış bulunuyoruz. Şurada su, burada lav, e, cobblestone olacak. Bu gidecek, bu da bu tarafa gidecek gibi vesaire vesaire yani. Buraları kapatalım çünkü pek işimiz kalmadı içeride. Kaldıysa da sonra da kırıp açarız. Şimdi e, asıl önemli olan noktaya geldik. Burayı şöyle yapıyoruz. Burada çukur olacak şekilde bunlar pistonu çalıştıracak e, redstone'lar için ayrılmış bir bölüm. Şöyle de yapalım da. Bunu yapmamıştım ama bunu da yapalım. Böyle güzel durur. Şimdi buraya sonsuz bir döngü yapacağız. Önce şöyle beş tane redstone repeater. Ayarlarıyla oynamayacağız. Burada ayarını sona alacağız. Burada da aynı beş, beş tane olacak. Ayarları sonda beş tane redstone repeater. Diğer üç kısmı redstone ve e, redstone'u şuradan getirip buradan en sona da tekrar redstone repeater koyup ayarıyla oynamayacağız. Bu şekilde sınırsız döngüyü ve e, pistonları çalıştıracak sistemi yapmış oluyoruz. Bundan sonra şöyle aa, bunu yapmadan önce içeriği <laughs> şeylerle doldursak iyi olur sanırım. Su. Önce suyu sonra lavı koyun ki obsidian'a dönüşmesinler. Şöyle koyalım. Ardından burayı açıp içine lavla dolduralım. İkinci kata direkt koyacağız. Şöyle.
Evet. Gördüğünüz gibi su kesildi. Hepsi cobblestone'a dönüştü. Üstünü kapatalım. Buraya tekrar dediğim gibi redstone'u getirerek şöyle koyduk. Şimdi e, buraya küçük bir merdiven yaparak ve şuradan getirerek sistemi başlatma butonunu yapacağız. Tam şuraya bir tane daha. Evet. Bunların şuradaki pistonların arkasına hemen redstone repeater beş tane. Onların hemen arkasına torch. Torch diyorum pardon. Redstone. Şu zamanı ayarlayayım da sıkıntı çıkarmasın. Ee, bunu buraya ops. Bunu buraya getirip şuraya bir blok daha koysak iyi olur. Bunu buraya getirip buraya bir tane redstone repeater koyuyoruz ki e, sistem orada sınırsız döngüdeyken buraya tekrar enerji yollasın, bunları tekrar çalıştırsın diye. Buradan tekrar redstone, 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 redstone bu da buraya bağlıyoruz. Yapılacak en son şey şuraya bir button koymak. Evet. Şu anda çalışması gerek ki e, sonradan fark ettim. Bir yerde hata yapmışım. Ama o hata şu anda pek e, bir hata gibi durmuyor. Şu üç e, tane blok yerine iki tane olması lazımdı ama pek de sorun değil herhalde o. Bir çalıştırıp görelim. Her zaman şurada köşede üç tane fazla koyar. Onu aldırmayın. Gördüğünüz gibi cobblestone'lar gelmeye başlıyor. Ben bir şey denemek istiyorum bu videoda. Ee, pickaxe aldım. Ee, sıfırdı değil mi? Sıfır. Şimdi deneyelim. Kaç tane şeyim olacak? Pickaxe kırılana kadar de denemeyeceğim çünkü bayağı dayanıyor biliyorsunuz diamond. Sadece ee, ne kadar seri bir şekilde toplandığını göstermek için. Gördüğünüz gibi diğer sıraya geçemedim bile daha. Çünkü buradakilerin hepsini kırmadan sıra tekrar yenileniyor.
Bu şekilde sınırsız cobblestone üreten bu makineyi yapmış oluyoruz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir icat videosunda görüşmek üzere. İyi günler.